Evet, bazılarda da çok fazla dediğim gibi sizde hatalar var. Bazılar çok üstüne gitmiş, çok sık boğaz etmişsiniz. Yani kıskançlıklarla boğulmuşsunuz ve ailesiyle aranızda seçim yapmasını düşünmüşsünüz. Bence bunlar yanlış. Ama bazılarında bak ailenle seçim yapma gibi bir lüksü yok kimsenin. Ben ailemden geçemiyorsam, ben çocuklarımdan geçemiyorsam kimse geçemez, kimseye geç diyemeyiz. İsminde C harfi ya da Ç harfi olan birilerinden iki vade içerisinde çok güzel temiz haber alacaksınız. Çok sevineceksiniz bu habere. Ama bazıları da çok mücadele etmiş, çok çaba göstermiş, çok uğraşmış. Çok can kuşlar, çok uğraşmışsınız. Çok sabrettim, çok uğraştım ve ben verdiğim mücadelenin, onun için yaptıklarımın karşılığını bir adım olarak bekliyorum. Bir adım diyorsunuz. Kalbiniz çok ferah ve temiz. Gerçekten de bakın o adım geliyor, karşılıklısınız. Çok sevineceğiniz. Yani ben bunu hak etmedim, böyle bir şey olamaz diyenler de var. Gerçekten hak etmeyenler de var. 5. ay, ayın 5'i temiz bir haber, imzalık bir iş, bir anlaşma, bir sözleşme veya bir karar. Bu imzalık işte de büyük bir sevinç ve ferahlama var. Çok büyük bir sevinç ve ferahlama yaşayacaksınız can kuşlar. İnşallah video ikiye bölünmemiştir, çaldı. Sanki bir ağacın, resmen böyle bir dilek ağacı gibi ağacın altında oturmuşsunuz, bir şeye dua ediyorsunuz ve arkanızda aklınızdaki kişi ve size resmen bir haber salıyor. Silah, temiz ve tez haber ve arkanızda geliyor. Karşılıklı görüşme yapıyorsunuz, konuşma yapıyorsunuz. Bununla da bütün sıkıntıları atıyorsunuz. Büyük bir sevinç yaşıyorsunuz. Burada da çocuklarınızla ilgili büyük bir sevinç yaşayacaksınız. A ve Y harfi olan insanlardan temiz haber alınacak ve çok sevinecek ve büyük bir kuşun ağzına temiz haber var. Yalnız sıkıntılı olan bir hastanız var. Bu hastayla ilgili biraz sıkıntı, stres yaşıyorsunuz. Ama gerisi aydınlık, ferah.
Evet bak, karşılıklı karşılıklı görüşmeler. Bence güzel. Can kuşlar, beyaz mum da çok güzel çıktı. Bence çok güzel çıktı. Çok şey de var ama anlatamıyorsun burada videoda. Sanki kendi kendine konuşuyormuşsun gibi geliyor. Karşındaki insanlarla yüz yüze olup bakmak başka, böyle bir başka. Ve bence geçmişi kapatın can kuşlar. Gerçekten geçmişi kapatın. Hiç arkanıza bakmayın. Yani ya da sevdiğiniz insanla, aklınızdaki kişiyle geçmişi beraber öldürün. Tamam, biz geçmişte bu hataları yaptık. Biz önümüze bakacağız. Bakın, sevgi varsa, güven varsa bence bunu yapın. Bir ihaneti affetmeyin. Açık söyleyeyim size. Bakın, resmen geçmişi kapatıyorsanız çok güzel, nasipli bir kuş ağzında haber resmen böyle geliyor. Çok sevineceğiniz. Geçmişi kapatın. Biz geçmişte bu hataları yaptık. Geçmişi kapatıyoruz, siliyoruz ve yeni bir başlangıç yapıyoruz. Hayatımıza beraber el ele yön veriyoruz derseniz çok sevinirsiniz can kuşlar. Bak, hayatımıza beraber el ele yön verirseniz çok sevinirsiniz. Bu da sizi çok sevindirecek. Balık, nasip. Bazılarının maddiyattan huzursuzluk çok olmuş, sıkıntı olmuş. Parasal konuda büyük sıkıntılar yaşamışsınız, işsizlik veya bir şeyler ama çok sıkılmışsınız ve gözyaşı yapmışsınız. Evinizde ya da hanenizde büyük sorunlar yaşanmış ama aydınlığa çıkıyorsunuz. Büyük bir sevinciniz var, ferahınız var. Evet cankuşlar, beyaz da bu kadar. Ben aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin. Kolektiftir. Şifa olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Eğer fırsat bulursam bir de tarot kartlarıyla yorum yapacağım, video atacağım. İnşallah olur. Desteklerinizi bekliyorum can kuşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kolektiftir. Uyanı alın. Zamansız zamana bağlıdır. Ne zaman önünüze çıkarsa bir video o zaman alın, kabul edin. Ve size uyanı alın, kabul edin. Uymayanı da evrene gönderin. Hoşça kal.